Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Aziz arkadaşımla Düzce'den Adana'ya Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ee, ben iki bin dört yüz yirmi kupayım. Arkadaşım daha söylesin kupasını.
Ee, ben de iki bin yüz kupayım.
iki bin yüz. Evet, şimdi e, Aziz Başkan oynayacağımız oyunu seçsin.
Ne oynayalım?
Ne oynayalım? Çift hesaplaşma oynayalım veya savaş topu oynayalım.
Tamam, bir çek hesaplaşma oynayalım.
Tamam, ben bir karaktere bakayım. Bu arada e, Aziz şimdi e, ben B'yi açacağım ya.
Hı hı.
Mortis geliyor, Tara geliyor, Gain geliyor. Hangisini açayım? Mortis daha mı iyi?
Evet, Mortis daha iyi.
Tamam, Mortis açarız. E, şimdi ben karakter bu kalsın. Hazırım. Başlayalım. Bu video böyle on dakika on beş dakika sürebilir. Bugün kesinleşirse eğer arkadaşlar Car Parking de gelebilir sizler için. Abone olmuyorsunuz ama videolarımı izliyorsunuz, döverim o sizi.
Ben aşağıdaki yükü alıyorum.
Tamam, e, ben şimdi can toplayayım biraz, sen de kill al. Şunu, bu kill'i alırım ben. Alırım, alırım. Alırım dediysem alırım bak. Su, bak beni konuşturtmayın bak. O noir altı oldu. Gel gel gel. Gel birader, gel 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 gel. Ne oldu lan, korktun mu? Rosa korktun mu? Ay kıyamam. Kıyamam canım. Boşa kullandık ultiyi de aldım ben onu. Alırım baba, ben alırım dediysem alırım. Al Aziz onu. Yes, adamsın.
Tamam.
Hesaplaşma ve sekiz tane şeyimiz var arkadaşlar, can yükseltmemiz. Al onu, al al. Yes. Canım sekiz yüz otuz sekiz olmasına rağmen birader. Ama adam alıyorum işte.
Hı.
Geçen oynadığım maçta çift hesaplaşmada kimseye kill vermedim. Tam on sekiz tane kill aldım.
İyi iyi.
bin dört yüz otuz kupa. Tam yetmiş kupa kalıyor Aziz.
İyi. Hı. Çalıştır mı?
Aziz başladı.
Tamam.
Sen aşağıdaki mega kutuya, mega kutu demişim. Kutuya git. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Abi ben de seninle oynamak istiyorum Brawl Stars diye. Hemen size isterim ve takımımı alırım. O neydi lan? <laughs>
Hı.
Oo, sıkıştım sıkıştım sıkıştım.
Ben kaçıyorum.
Kaç. Aziz, senin YouTube kanalın var mı?
Yok.
Yok. A- açar seninle birlikte Brawl Stars videoları çekelim.
Tamam.
Tamam. Sana açalım o zaman bir gün. Onun da videosunu çekeriz. Oha ya. Alırsın. Al Aziz onu.
Ah.
Neyse bir şey olmaz. Tam tamına altı dakika oldu.
Evet.
Son iki maç daha yapalım ve kapatalım videomuzu arkadaşlar. Tam böyle sekiz dakikada falan kapatalım. Şu an hazır bekledik ve geldi. Bundan sonra iki, iki maçımızı da Aziz savaş topu yapalım.
Tamam.
Sonra da bakarız Aziz Bey ka- car parking indirirse. Aziz, car parking indirir misin arkadaşlarla video çekmek için?
Tamam, bakarız. Ben bunu aldım.
Tamam al. Ben de burayı alayım. Gel gel yardım et. Üf, yeter ama ya. Alırsın onu. Yes, adamsın. Adam. Birileri geliyor. Bek beni bekle. Al.
Hadi o sende. Uzaklaş, ultisi var.
Gel birader, gel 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 gel. Gel oğlum gel. Gel küçük küçük.
Ultisi var. Bence çok yaklaşma. Ah be.
What do you think?
Hemen savaş topu açıyoruz.
Bir daha ne, ne oluyor oğlum?
beşe beş mi açalım yoksa normal üçe üçlük mü savaş topu açalım?
üçe üç açalım. üçe üç yapak. beşe beş çok kötü oluyor ya.
Tamam. Ya da ben ne alayım? Hadi tamam, bir olsun.
Aziz, senle bu şimdi ben sana bütün paraları toplattırırım car parking'de. Benim arabama gelirsin.
Tamam.
Bu arada şey güncelleme geldi ya car parking'e. Bütün B M W'lerin, Tofaşların hepsi ara gazda çalışıyor.
Çok iyi. Onu yarın detaylarıyla birlikte videosunu çekeriz.
Tamam. Öldüm ya.
Şu an sekizinci yedinci dakikaya girişimizi yapacağız. Hadi hadi hadi. Aziz pas pas. Yes.
Tamam.
Rico. Aldım. Ben gole gidiyorum.
Tamam. Koruyorum ben seni, arkadan geliyorum.
Bitti.
Son bir maç.
Son maçımız ve bitireceğiz sekizinci dakikada. Evet. Bu videomuz çok güzel oldu. Aziz de kendi bildiği tanıdıkları arkadaşlarına söyler. Bu arada herkes YouTube kanalının ismini yazsın. Aziz ve ben sizin kanalınıza abone olacağız. Doğru, doğru mu Aziz, yalan mı?
Doğru doğru.
Bizi ünlü ederseniz, bizi çok aboneye kasarsanız biz de size çok kasarız. Tuttum. Frank dondurdu beni ya. Bak bizi biri izliyor. Acaba bizden mi değil mi yoksa? Aziz pas pas, ultim var, pas pas.
İkimiz de gittik.
Ya. Bu arada bu maç yenileceğiz he.
Bizim bu Cranky'nin e, ultisi var.
Bence de, çünkü topu çok... Aa, bana pas attı. Oğlum.
Bu Mortis herkes aldı ya.
Harbi ya, Mortis çok seviyorum ben. Hileli'de de hep Mortis, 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 başka bir şey değil. Gol yedik.
Vur ona, vur ona. Olsun tamam, ben engelliyorum hemen. Gidiyorum, gidiyorum. Tamam aldım.
Hadi. Mor top tam on dakika oldu neredeyse.
Of.
Düzce'den Adana'da Adana'ya da bir Brawl Stars çek, çekmedik demeyiz arkadaşlar ya.
Evet. Hadi sen git, ben koruyorum. Koruyamıyorum, beni dondurdu.
Ya Mortis öldüreceğim he, yeter ama. Bizi iki kişi izliyor.
Bunlar kim acaba? Hadi, hadi Aziz hadi. Arkandayım, koruyorum hadi. Vurursun. Adam, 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 adam. Adam.
Ultimi, ultimi koruyacağım. yirmi saniye var.
Şu Frank'i alın kanka. Oğlum dondurma Frank ya, dondurma ya.
Eyvah. Mortis geliyor.
Yemedik. Lan ne oldu lan Mortis?
Bende ulti var.
Uzatmalara kaldık.
Shelly var, Shelly var, Shelly.
Yedik ya oğlum ya, yeter ama ya.
Ya.
Evet arkadaşlar, kanalımıza videomuza abone olduysanız bugün ya, ya bugün ya yarın car parking videosu sizlere gelecek.
Bence
Evet aziz arkadaşlara görüşürüz ve kapatıyorum.
Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza videomuza like attıysanız görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.